Canlı görüntüler sevgili seyircilerimiz. Galatasaray kafilesi Avusturya'da. Sarı Kırmızılılar hazırlıklarını Avusturya'da sürdürecek. Yurt dışını da tercih etti Galatasaray. Şu anda canlı olarak ekrana yansıyor. Oyuncular tabii taraftarlarla hatıra fotoğrafı çektiriyor. Elbette ellerindeki keçeli kalemle de ellerindeki materyalleri imzalatıyorlar. İşte gerek forma, değil mi? Gerek kendi tişörtleri. Şu anda sarı kırmızılı kafile Avusturya'ya vardı. Avusturya'da tabii takımlarımız orada. Beşiktaş da orada. Dön bu tarafa Fenerbahçe Avusturya'daydı, döndü geldi. Genelde Avusturya'yı tercih ediyor takımlar. Sıcak havalarda buz gibi orası. Değil mi Murat abi? Bazen akşamları böyle 12-13 derece.
Bu sezon Fenerbahçe topuk yaylasını iptal etti. Yani herhalde biraz sis ve hava koşullarından dolayı.
İptal etti abi. Yok, hoca istememiş. Yurt dışı yapalım demiş.
Ama
Benim duyduğum.
ya orası tabii Fenerbahçe çalışmasa bile başka takımlara da orayı şey yapıyor. Yani imkan tanıyor aynı şekilde.
Sağlıyor.
Galatasaray ve diğer takımlarımız bir kere yurt dışında çok büyük ilgi görüyorlar.
Çok çok.
Yani orada tabii bir özlem var oyunculara, bir hasret var. Onun için ben rica ediyorum yani Okan Hoca da bir bazen idmanları açsın, biraz oyuncularla böyle bir fotoğraf çektirme, bir imza alma şeyi bir günü yapsın.
Evet. Bravo. Kesinlikle.
Sonuçta oradaki maçlara da yine aynı şekilde büyük ilgi gösteriliyor. Ya Galatasaray için bir kere çok önemli bir dönem gerçekten. Yani uzunca bir zaman takım çalıştırmayan bir şampiyon hocanın Galatasaray hayaline kavuşması. Bunu burada 2-3 ay önce konuşuyorduk. Yani Galatasaray'ı çok istiyor. Galatasaray'da görev yapmayı çok istiyor diye Okan Hoca. Onun için de büyük bir fırsat ve büyük bir sınav. Gerçekten bu büyük bir sınav kariyeri açısından. Yani Akhisar'ı bir kenara koyuyorum. Başakşehir evet şampiyon oldu ama büyük bir camianın içerisinde olmak, büyük bir camianın nabzını tutmak ve sizin önünüzde Torrent'in yaşattığı bir hezimet var. 13. sıra ve oyuncuların psikolojisi bozuk bir takım var. Ve onun öncesinde de bir Fatih Terim, yani bu kulübün, bu camianın imparatoru, efsanesi var. Şimdi böyle bir dönemde bana göre görev yapmak çok da kolay bir iş değil. Ben bütün idman fotoğraflarında yalnız baktım gazeteye koyarken şu dikkatimi çekti. Hepsinde yüzü gülüyor. O kadar yani küçük bir çocuğun mutluluğu var.
Değil mi?
Okan Hoca hep öyle ama.
İnanılmaz mutlu ve pozitif.
Hep öyle.
Tabii ki bu enerjisinin umarız ki karşılığını alır, başarılı olur.
Çok güler yüzlü bir insan. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ama sabretmek lazım. Yani biraz Galatasaraylılar biraz sabırlı olacaklar. Yani böyle Bu sadece Galatasaraylılar için değil. Yani bir sabırsızlık var. Hemen işte maçlar başladığında işte bu transfer döneminde konuştuk burada bizimki niye olmuyor?
Tabii tabii.
Ya da maç başladığında böyle bir iki maç böyle bir şey olduğunda yani farklı sesler, farklı tezahüratlara hiç gerek yok. Onun için hocaya destek vermek lazım. Yönetim de veriyor. Transferler de yapılıyor. Avusturya'da kamp olarak tabii bütün dünyanın takımları, Avrupa takımlarının gittiği bir yer ve çok elverişli, koşulları çok iyi yani.
Çok iyi, çok.
Yani bizim bu tesisleri biraz daha biz de fazlalaştırabilsek belki gidemeyiz ama tabii sıcak
Keşke.
Bizde de şey ama abi
sonuçta. Antalya.
O da çok
Antalya'mız var.
Antalya tabii.
sıcak işte. İşte orayı biraz
Şey yok yok arada.
Ara
arada çok iyi.
Arada
döneminde, evet,
İşte o
çok iyi.
ara döneminde evet.
Bolu'da da tabii Bolu hareketli.
Bolu orası hareketli bak Serdar. Bravo. Erzurum.
Erzurum hareketli.
Kızılcahamam.
Kızılcahamam.
Evet, evet.
Kızılcahamam çok var.
Erzurum'umuzu da yaban atma yani.
Evet.
Orası da ben en son gittiğimde tesisleri şöyle bir gezdim. İnanılmaz. Zaten oksijen seviyesi çok yüksek. Her neyse. Beşiktaş tabii Weghorst çok mutlu etti Beşiktaş taraftarını. Her şeyden öte Beşiktaş taraftarı inanılmaz derecede mutlu. Çünkü tarafı taraf herkesin geçer not verdiği bir santrafor. Tüm futbol severlerin beğendiği bir santrafor.
Büyük transfer yaptı canım. Yani bu sezonunki en büyük transferlerden yani düşündüğüm zaman birincisi diyebilirim
En büyüğü
Ses getiren, bak ses getiren Jesus, Weghorst,
yani ses getiren ve evet yani evet hoca olarak Jesus, oyuncu olarak da
Jesus
Weghorst.
Vesort şeyi söyleyebiliriz. Şimdi bu transfer tabii biraz zor oldu. Yani zor oldu ve emek, gerçekten büyük emek gösterdi Beşiktaş burada. Yani sabretti. Çünkü oyuncuyu ikna etmek, oyuncunun ailesini ikna etmek yani bir süreç aldı. Artı orada Hollanda milli takımın hocası Van Gaal gitme kardeşim Türkiye'ye, işte kariyerin için şöyle olur böyle olur, sen bizim milli takımın önemli oyuncususun dedi. Oradan engellemeye çalıştılar. Kulübü son anda Amerika'ya satmak, göndermek istedi. Biz para kazanmak için oradan engel olmaya çalıştılar. Ama adam böyle bir dik duruş sergiledi. Yani bir düzgün bir duruş sergiledi. Ben dedi artık tam kararımı verdim. Bu kendisinin verdiği röportajda da ifade ettiği gibi işte kulüp bayrakları, filameler, sosyal medyadan binlerce mesaj, özelden mesajlar derken etkilendi ve geldi Beşiktaş'ın yeni oyuncusu olarak imzayı attı. Burada bir şey de söyleyeceğim. İlk bölümde de söylemiştim. Maliyetli bir oyuncu. 3 milyon euro gerçekten çok yüksek bir rakam.
yıllık.
Yıllık, ama böyle bir oyuncuyu alıyorsanız bu rakamı da vereceksiniz.
Değer mi?
Ya bunu sahada göreceğiz. Ya şimdi böyle bir isim için, böyle bir oyuncu için bu rakam değer.
Sahada gör.
Ama burada önemli olan Oyuncunun alacağı, oyuncunun sahada göstereceği performans, atacağı goller. Bir kere şöyle bir şeyi var. 14'ün üzerine çıkmak zorunda. Çok eleştirdiğimiz giden kimdi?
Batshuayi.
<laughs> Batshuayi.
Batshuayi.
Ya Batshuayi de iyi oyuncuydu.
Ya o da çok büyük golcüydü canım.
Bak, büyük golcüydü ama işte 14 tane atıp 34 tane atamayınca adam bir anda kara listeye girdi. Bir artık her topu ayağına filan diye tribünlerden böyle bir şey geldi. Adam da etkilendi. Yani psikolojik ben gerçekten yıprandı herif ve bu işi götüremedi. Ama 14 tane gol attı. Bu şimdi Weghorst'un 14'ten fazla <laughs> fazla gol atması lazım.
Atar.
Yani atması lazım. Çünkü böyle bir misyonu bir üste çıkartmak lazım. Yani ben Beşiktaş'ın çok yerinde önemli bir transfer yaptığını ve şu ana kadarki sezonun en flash transferi yaptığını düşünüyorum. Taraftar da çok heyecanlandı. Karşılamaya gitti. Yani oradaki etkileşim, iletişim, forma sattıracağını da düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte sempatik de bir oyuncu. Hayatına dair, ailesine dair verdiği röportajda, o kısa röportajda bile bir takım şeyleri görebiliyorsunuz. Zengin, varlıklı bir ailenin çocuğu, 4 çocuktan bir tanesi. Ailesi benzin, petrol kralı. Yani çok da varlıklı bir aile ama evet yani
130 akaryakıt istasyonları varmış.
<laughs> aslında aile şirketi içinde çalıştırmak istemişler. Yani sen de burada çalış ama oyunculuğu tercih eden bir şey. Zaten 4 kardeşten 3'ü aile şirketine hiç yanaşmamışlar. Bir tanesi işlerinde çalışıyormuş. Bu da tercihini yani futboldan yana yapmış ve futbolu çok seven, isteyen, heyecanlı, takımın oyunun içinde birazdan belki sen daha iyi analiz edersin.
Çok enteresan bir
Oyunun içinde olan, arkadaşlarıyla yardımlaşan pozitif bir oyuncu. Umarız Beşiktaş'a faydalı olur ve taraftarın beklediği golleri atar.